Somebody call for Surge!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 14. bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi videoyu kesiyorum. Arkadaşlar şu an çok yorgunum. Niye? Dün 6 video üst üste attım. Sonra bugün 2 video üst üste attım. Bu 3. video olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Dünya Spor kulübümüz. Orada her zaman yarışmalar olacak. Yani bir sürü kişi olduğunda başlatacağım yarışmaları arkadaşlar. Şimdi bir Piper'la maçı gireyim.
I'm sugar and spice.
Hey. Çok yorgunum.
Come get it.
Aa derim. Keşke AFK kalsaydı yani. Al. Aldım hepsini. Bizim de hakkımız herhalde.
Oh my.
Ya hayır ya. Çıldıracağım. Küstüm işte ben ya.
Come get it.
Oynamayacağım ben bunu. Acaba alsam ya. 30 elmas değil. Şimdi yani. Şimdi elmasımı harcamak da istemiyorum. Diğer sezonu biriktirmek istiyorum ya. Çünkü sürekli 20 70'te yani iki kere şundan aldım. Bir kere de özel bir teklif vardı, onu aldım. 35 liralık. Yani 70-70 daha kaç eder? 140 140 150 160 175 lira eder yani. 175 lira çok para. Hangi insan niye altına alsın ki elmas? Elmas zor kazanılıyor. Olsun. Ay az kalsın videoyu kapatıyordum. Arkadaşlar 30 abone, ay 25 abone olamadık. Başka bir zamanda yaparız eğer 25 abone olursak.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Ben
Slow and steady wins the race. <laughs>
Hı?
Off I go.
Ben arkadaşlar en çok Gear'ın aksesuarını çok seviyorum. Ama kötü yanı ya herkesi kullanabiliyor bu aksesuarını. Hadi sen gel. Hadi.
Down I go.
Tamam, ilk önce kim öldü? İnşallah. Hadi. Ya nasıl ya? Niye ölüyorsun ya?
Off I go.
Şimdi. No.
Easy.
Yani.
Let's do this.
Super Ranger Brock bence çok güzel bir kostüm. Bence yani Brock'un en iyi kostümü bence Super Ranger Brock.
Let's do this.
Kostümü güzel. Ben çok beğendim bu kostümü. Beğenmeyen varsa da ona kalmış yani. Tabii.
Oh, no, you did.
Ay.
I was lagging.
Ya ben niye bu aralar hep kaybediyorum onu bilmiyorum. Ya bir de eksi 3 yani.
Game on.
Kumar izlenir. Bu kuzenimin hesabı bu arada. Evdeymiş, davet edeyim. Ha, çevirim dışıymış.
Game on.
Gel sen buraya. Gel Rosa gel. Neyse.
Take the L.
Ya. Figürü bedava. Ya bir tane kaldı var.
Oh, no, you didn't.
Ya öleceğim. Hayır ya. Dur. Niye yüklerimi almadın?
It's time to level up.
Hayır. Arkadaşlar şimdi ben bir şey yapmak istiyorum. Savaşçılar.
Beautiful.
Ha. Bu rozetleri sadece rozet paketinden alabiliyormuşuz.
Power Surge!
Bunları bu rozet paketinden alınabilir. Bunların illa hepsi çıkacak. Niye? Çünkü bunların hepsi Brawl Pass'te var. Yani bütün hepsi. Mega Şövalye sözü çok istiyorum arkadaşlar ya. 500'lük bir görev yapayım. Yere yapmayacağım ama.
Go, go, go,
Go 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 go. Arkadaşlar size bir soru.
Go, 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 go!
Supercell en beğendiğiniz oyun hangisi? Benim Brawl Pass. Ay Brawl Pass, Brawl Stars. Ondan sonra Clash of Royale. Sonra Clash of Clans. Diğerlerinin ismini unuttum. Hayda'yı vardı, bir tane de oyun vardı, onu hatırlamıyorum. Gel gel gel. Ah, ah, ah. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapanışı.
Never too old to be a bit bold. No rest for the wicked.
Görüşürüz. Bye bye.